De ki geri zekalı de.
Gibi.
Sen de o kadınla mutlu olamazsın de. Ara, çalıyor işte.
Ya Rabbim ya. Senden evleneceğim.
Kimle evleneceksin?
Utanmaz, boşanmadım mı? Ha?
Ya ara, ara de ki sen o kadını boşa de.
Boşanmadım mı? Senin ağzına sıçacağım ama ya.
Abo.
Gülmeyin, bu gülecek hiçbir şey değil.
Küfür etme bak, küfür etme. Hakaret et ama küfür etme.
Ne yapıyorsun lan? Gerçek ayı. Utanmaz. Ondan sen nasıl mutlu oldun ya? Ama ondan sabahleyin dediyse çırak da alacağım, bıçak da alacağım, Mehmet Ayşem de alacağım, Emamcem de alacağım diyecek. Düşününce ben taşıyacağım.
İnşallah çocuğu olmaz ya.
İnşallah tutunca oturmuş olmaz. Dönüşte ama ben yapacaktım ama erkekler diye yapamadım. Utanmaz ki kaya. Başın etini yerim tabi. Utanmaz.
Ya sen kimle konuşuyorsun?
Yatsınlar.
Yalçın'la mı?
He.
Ben sana aramayacağım demedim mi bir daha onu?
<laughs>
Ne diyor geri zekalı?
Numara açacağım ben de. Hadi kapat hayatım, kapat kapat. Sen onu uğraşacak zaten işim yok.
Ne diyordu ki sana? He?
Utanmaz ki.
Abu sen bir daha boş ver. Hiçbir şekilde arama bu Yalçın'ı, tamam mı?
Ama balkonda da arayacağım ama.
Yok, ne hali varsa görsün, bırak ya. Arama, tamam mı bir daha?
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.